Çok güzel killer geldi burada Hellas'tan ama. Cidden oy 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 man. Gayet güzel çekişmeli bir maç geçiyor. Çok çekişmeli bir maç geçiyor gerçekten. Sadece Jet var. Bir kill düşürdü. O round alır mı?
Kendi base'inde mi? Niye Spike oynamıyor muyum?
Round alırsam mağazandan ne istersen alıyorum. Çözdü mü lan?
Yetişmez.
Şimdi bir tane plat oyuncumuz var. Valorant'ın kız oyuncusu olarak böyle toksikliklerden vesaire çok çektiğini söylüyor ve ama ayrıyetten de plat olmasına rağmen yücelikleri yenebileceğini, yücelik Elo'da çok daha iyi oynayabileceğini düşünüyor. Yüceliği hak ettiğini söylüyor ve biz de bu yüzden dedik ki bu kız oyuncumuzu davet edelim, gelsin. Yüceliklerin arasında maça girsin. Kendisi olacak, yanında 9 tane yücelik olacak. Bakalım gerçekten dediği kadar var mı? Gerçekten yücelikleri yenebilecek mi? Ama şunu da söyleyeceğim. Bak sana birkaç tane sorum olacak Helen. Hoş geldin öncelikle. Şimdi bak, cinsiyetçilik kesinlikle yapmıyorum.
Hoş bulduk.
Kimsenin burada cinsiyetçilik yaptığı yok. Ama şunu söyleyeceğim. Valorant'ta çok denk geliyoruz.
Hı hı.
Çok fazla boosted kız oyuncu var. Çok ama çok fazla var. Hepsi erkek arkadaşına veriyor hesapları. Erkek arkadaşı oynuyor, ne bileyim yüceliğe, Immortal'a çıkarıyor. Sonra bizim maçımıza geliyor. Bir vuruyorlar. Ki çok başıma geldi. Şimdi ben burada her kız aynıdır demiyorum. Çok iyi oynayan kızlar da var. Örnek olarak Vanya var. Bütün erkek oyuncuları böyle ikiye katlar. Ama şimdi şöyle bir durum var. Sen peki boosted mısın? Yoksa gerçekten de plata kendi hakkınla mı çıktın? Onu bir soracağım sana.
Kendi hakkımla çıktım tabii oğlum.
Ya boost olsan demezsin zaten. Onu şimdi göreceğiz. Onu şimdi göreceğiz.
Yoksa ne işim var?
Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim.
Kaç kill alırsın ortalama?
Yani 20'si vardır.
Oo, 20'si vardır diyor. Bu arada kesinlikle cinsiyetçilik yapmıyorum ama sen de bana hak veriyor musun?
Hı hı.
Çok kız oyuncu böyle hesabını erkek arkadaşına veriyor, kastırıyor.
Evet.
Yani hiçbir erkek...
Şahit de oldum zaten.
Tamam. Hiçbir erkek oyuncu gördüm mü hesabını kız arkadaşına versin, bunu bir immortal yap desin. Böyle bir şey ben hiç görmedim. Çoğumuz görmedik. O yüzden işte bu olaylar böyle kaynıyor.
Hı hı.
Yani dediğim gibi cinsiyetçilik yapmıyoruz. Herkesin hakkı eşittir diye düşünüyoruz. Bakalım sen neler yapacaksın. O zaman hazırsak başlıyoruz. Savaş başlasın. Şimdi geldik ilk roundumuza. İlk roundumuzda direkt Helios bir kill çıkarmayı başarıyor. Fena değil. Kolov almış ve ilk rounddan bir kill ile başladık. Gayet iyi. Bakalım kazanabilecekler mi, orası önemli. İlk round 2 ve 4'lük bir pozisyonda kaldı. Saldıran takımı Cypher alır mı ya burayı? 15 canı var. Çok zor, çok zor. Gerçekten alması çok zor. Bir iç var ama bir dakika. Bir içi izleyelim. Bir iç bir şeyler yapabilir mi? Yok, o da yapamıyor ve ilk roundu defans takımı kazanıyor. Hellas'tan bir kill gördük şu ana kadar. Dediğimiz gibi plat oyuncu yücelik olduğunu iddia ediyor. Bakalım bu iddiasını tutturabilecek mi arkadaşlar? Çok zor. Yani tabii ki bir platin yücelik Elo'da çok iyi oynaması mümkün. Yüceliklerden daha iyi oynaması da mümkün olabilir. Ama böyle bir olasılık çok çok az. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Umarım yapar yani. Ben isterim yapmasını. Kendini kanıtlamasını özellikle video karşısında. Bu videolara çıkan her zaman oyuncuları ben desteklemeye çalışıyorum. Bakalım yapabilecek mi?
İzliyoruz. Sadece Hellas izliyoruz dediğimiz gibi. Ne sadece klasiği var. Side'ı aldı. Kontrollü oynuyor. Hit atamadı henüz Cypher'a. HS attı. Bir body shot attı.
HS'li Cypher.
Main var. İki main var. Site'de bir.
İki tane window var.
Çıkabiliyorsan çık, çıkabiliyorsan çık.
Bir canı var Cypher'ın.
Main var. Bir tane daha main.
Çok güzel.
Bir tane daha main.
Cypher bir can mı?
Aa, Cypher'dan güzel bir headshot geldi. Canı bir kalmasına rağmen. Ama iyi hasar verdi Hellas. Gerçekten klasikle. Eco round bile olmasına rağmen. Bir dakika. Klima ustasından güzel killer geldi ve ikinci roundu saldıran takımı kazanıyor burada ve gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Şunu anlatayım. 3130 Valorant puan ödülünü direkt şu anda kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağınız tek şey, açıklamaya bıraktığım video linkine tıklayın. Orada her şeyi detaylıca anlatıyorum ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle. Açıklamanın en üstteki videoda benim referans linki bulunuyor. Oradan gidip onu alıyorsunuz ve Grand RP benim referans linkimden kayıt olup oyunu indiriyorsunuz. İndirip gelir gelmez direkt 130 VP'yi teslim alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında 10 level olduğunda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda da ilaveten 2000 VP alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu ödüllerin hepsi kesinlikle teslim ediliyor. Bunu alan binlerce oyuncu var bizde. Bunu ailenin aktifliğini korumak için yapıyoruz. Ayrıyetten bizimle birlikte canlı yayınlarda, videolarda oynuyorsunuz. Eğleniyorsunuz ki oyunun kendisi çok eğlenceli. Sürekli çatışmalara gidiyoruz. Bizim gibi diğer ailelere savaş açıyoruz. Onlarla çatışıyoruz. Ayrıca oyun içerisinde karakterimizi kasıp zengin oluyoruz ve bir sürü eğlencesi var ki keşfedebileceğiniz. Mutlaka açıklama üstteki linke tıklayın, gelin. Birlikte oynayalım. Hepinizi Grand RP'ye bekliyorum. Dediğim gibi hem oyun oynayacaksınız, hem Valorant puanı, hem oyun içi para ödülleri kazanacaksınız. Çok güzel teklif olduğunu düşünüyorum. Hepinizi Grand RP'ye mutlaka bekliyorum. Eco round'u çaldılar burada. Anlaması biraz zor oldu benim için de ama. Bu arada hızlısından bir like atıp abone olursanız çok büyük destek olursunuz. 300 bine çok az kaldık arkadaşlar. Hepinize desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Adamların hepsi pompalı oynuyorsa yakına girelim. Raze cross bozsun ya da yakına sars atayım.
Hellas'ın klasikle verdiği hasar gayet iyiydi bu arada. 3. rounddayız bu sefer. Vandal çekmiş. Özellikle Kronomi Vandal. Çok güzel Vandal bu arada. Ve 150 canı var.
Long sağa dikkat.
Kanka stun var mı?
Verdim stun'ı. Oyna üstüne. Yememiş mi?
Ya kanka yine pompalı oynuyor.
Hay.
Bu round hiçbir şey yapamadı. Bu round birazcık sıkıştırdılar short'ta kendisini.
Yok, atma bence. Cypher burada ama.
Bütün saydı yok. Gel gel gel. Oyna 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 oyna.
Ama smoke düştüm.
Bir içten bir ulti geldi. Hellas side'a girdi. Takımıyla birlikte bakalım kill çıkarabilecek mi burada? Bir kill çıkararaktan burada Tercan tarafından vuruldu. Bakalım Klima ustası yine tek kaldı. Round'u kazanabilecek mi? Hayır. Bu sefer başaramadı. Bu sefer başaramadı. Hellas'ın vuruşu güzeldi bak. Gayet iyi. Zor bir pozisyonda birazcık kendini kaybetti. Hissettiyseniz ortada kaldı. Ne yapacağını bilmiyor gibi bir davrandı ama Hellas side'a girdi. Takımıyla birlikte bakalım kill çıkarabilecek mi burada? Bir kill çıkararaktan son anda güzel bir flick atarak Cypher'ı düşürdü. Sonra öldü. Şimdi burada oyun bilgisi eksik olabilir. Evet, onu söyleyebilirim. Yüceliğe göre gerçekten side'a girdiğinde, özellikle bu kadar ulti yetenek atıldığında ne yapacağını çok da kestiremiyor diyebiliriz. Netice olarak rankı birazcık düşük ama Genel bir yorum yapmak gerekirse onu maç sonunda bir yorumlarız. Önce izleyelim. Şu an heyecanlı da olabilir bu arada. Yüz binlerce kişi. Yani binlerce kişi videolarımızı izliyor. Otomatikten hem videonun heyecanı hem daha yüksek elo'da oynaması onu heyecanlandırabilir.
Düşeyim mi düşmeyelim.
Kaçtı. Garaja kaçtı.
Cypher oynasanıza.
Bir kill alın, Cypher'ı çağırın direkt. Ulti atalım.
Cypher burada.
Yine basıp baksana.
A'ya trap vermemişiz.
Arka var.
Aa, window window window.
Bundan bahsediyordum. Arkalıyorum, bekle.
Lan yüzüm.
Ah ulan. Az daha düşürüyordu burada Reis'i ama düşüremedi. Limostası bakalım burada. Bir kill düşürmeyi başardı. 10 canı var. 2 ve 2'lik bir pozisyon. Cypher ve Sercan açıldı ve 4 kill düşürerek 3 kill'lik skorla devam ediyoruz. İyi oynadı. Tercan da iyi oynadı bu arada gerçekten. Çok çekişmeli maç geçiyor bu arada. Onu söylemem gerek. Hellas'ın şu an 2 kill'i var. Gayet iyi, gayet iyi. İzliyoruz bakalım ne yapabilecek bu sefer. Elinde yine Kronomisi var. İkinci kez full buy'da görüyoruz kendisini.
Short'unu okluyorum.
Tamam.
O ne?
Burada Kronomi Vandal'ın da beyazı güzelmiş. Gerçekten güzel skinmiş. Almaya değer mi? Bu arada skin almak demişken VP'leri arkadaşlar nereden alıyoruz? Tabii Vatan Game'den alıyoruz. Reklamı da soktuk ama gerçekten Türkiye'nin en ucuz VP'lerini şu an Vatan Game'den benim referans linkimle alabilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakacağım. Bir kill çıkardı. İki kill çıkardı. Oo. Ultisini açtı.
80. Ben niye taradım orada?
Aa, Cypher'ı da düşürüyordu burada az daha. Yarı cana kadar düşürmeyi başardı. Bakalım devamında sona kalan Cypher round'u kazandırabilecek mi takımına?
Sercan abi 360 tap at.
Bak sat diye yapıyor, sat diye yapıyor. İnanma bu gelme böyle oyunlara.
Götüm.
Bakalım Cypher canı düşürebilecek mi? Sona bir saniye kaldı. Hayır. Düşüremedi.
<chuckles> One tap attı görüyorsun.
Geldik arkadaşlar. 7. rounddayız. Bakalım Hellas kill alabilecek mi bu round? Demin 2 kill çıkardı. 1 kill de şimdi çıkardı. Gayet iyi bu arada. İkinci kill'i düşüremiyor ama bir kill'le round'u katkı sağladı. Takım arkadaşları Eko gibi ama Evet, takım arkadaşları Eko kalmıştı ama Hellas'ın forceladığını görüyoruz burada.
Bir şey bu. Adamların parası olduğu halde.
Sadece Yoru pompalı oynuyor.
Hayır, Yoru oynamıyor.
Kanka oynamayın.
Raze'de de pompalı var.
Geldik 8. rounda. Hellas bakalım bu sefer neler yapabilecek. Şu ana kadar hiç fena kill çıkarmadı. Takımda ikinci şu anda PLAT oyuncu olarak.
Side ulti verebilirim.
Kanka 3 burası.
Side ulti verebilirim.
3 3 3 3 3.
Okey.
Döndürelim bence.
Shift rotate atalım. Shift rotate atalım. Shift rotate atalım.
Gördüm hiç.
Anladı bu arada. Belki fake yapabiliriz.
Geri dönsenize.
Gördüm hiç.
Geri dönün. Geri dönün bence.
Adam görmedi de. Rotate attığımızı gördü.
A mı gidelim?
Abi abi.
Cypher A'daydı. Raze A'daydı. Sova A'daydı.
Nice. Backside'a stun holdluyorum.
Bir tane smoke var.
Sağa bak, sağa bak, sağa bak.
O sola burada bu arada.
Bir saniye, siz de yiyeceksiniz. Stun holdluyorum. 1, 2, 3. Verdim.
Hayır.
Kanka aim'i bozdum.
Ben.
Okay, bir kill çıkarmayı başardı. Q'sunu attı. Bir pick daha atacak. Burada Raze'le fight'a girebilir. Aa, kendi bir için ultisine
Ulti atacağım, oyna üstüne. Gel gel gel. Oyna direkt üstüne.
Ben de yedim ama.
Sen bir tık bekleyecektin.
denk geldi burada. Sıkıntı yok. Herhangi bir tehlike yok şu an için. Bakalım. Pikleyen oy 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 man. Oo. Aa. Çok güzel killer geldi burada Hellas'tan ama son kişiyi vurabilseydi roundu kazandıracaktı takımına. Son kişiyi vuramadı ama gerçekten çok ama çok iyi killer çıkardı. PLAT oyuncu olarak kendi takımında şu an kill sıralamasında ikinci. Fena gitmiyor. Yalan söylemeyelim. Gerçekten iyi gidiyor. Oyun bilgisi birazcık az diyebilirim. Ama aim olarak gerçekten fena değil. Çok iyi killer çıkardı şu an. Onu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi genel olarak harbiden de yüceliği hak edip etmediğini maç sonunda hep birlikte tartışacağız arkadaşlar.
Bekleyin, çıkmayın, çıkmayın.
Mide çıkmayın arkadaşlar.
Orası işe yaramıyor artık.
Arkadaşlar.
Operatör var. Vurdum biraz da. İki operatör var kanka şimdi.
İki operatör.
Bekle.
Benim için Elen hadi.
İkiyi gördü o. AWP short'ta mıydı?
İki tane var kanka. Bir tane
Evet, iki tane A direkt.
Garaja TP geldi. A link'i sarsıyorum.
Smoke düşeceğim.
Nice sana.
B-side'e girdiler. Herhangi bir fight'e girmedi henüz.
İkisi de OP beyler.
Gösterme hiç, karbon yemek.
Oğlum OP.
Evet, burada Relaz operatörüyle düşürmeyi başarıyor. 2 ve 2'lik bir pozisyon. Klima ustası bunu da düşürmeyi başardı. Seversin yalanı. Operatörü iyi oynuyor bu Cypher bu arada. İki Cypher'ın fight'ı var şu anlık.
Böyle
Tutar tutar.
Gitmek zorunda, süresi yok.
Oy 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 oy. Çok çok iyi oynadı oğlum. Müthiş oynadı adam ya. Helal olsun, helal olsun. 7-2'lik skor var. Hellas'ın takımı kaybediyor. PLAT oyuncunun takımı ama güzel bir maç geçiyor gerçekten. Peki siz hangi ranktasınız ve hangi rank hak ettiğinizi düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bu arada ben Hellas'ın maç sonunda bir de VS atmasını istiyorum açıkçası. Bakalım VS'de nasıl bir performans gösterecek? Oyun içinden ilave eğimi nasıl? Onu da bir görmek istiyorum.
Sizle oynayacağım. Bekle, veriyorum sayda flash'ını. 3, 2, 1 patladı.
Sağda, sağda.
Bir tane daha atarım. Bir tane daha attım. O da kör. Hepsi kör. Hepsi kör.
Hepsini kullandı.
Diğeri nerede?
Long'da.
Evet, burada 8-2'ye geldi skor. Sadece bir kill çıkarmayı başardı. Kaç kill oldu toplam? Toplamda 9 kill oldu. Yani takım olarak biraz iyi gitmiyorlar. Hellas'ın kill katkısı iyi ama ne kadar impact kill'ler, ne kadar round kazandıran kill'ler onu söyleyemem.
Vuruyorum.
O gitti mi?
Beklemeyin garajı. Şu.
Double arkalıyorum, bekle.
Solda aynı.
Kanka tutar şunu.
Açık şu an bir.
Evet, bu roundda çok bir etki edemedi takımı için. Yardımcı olamadı. Skor çok kötü. 9-2'lik bir skor farkı var. Skor farkı çok fazla. Bakalım defansa geçtiklerinde bir şeyler yapabilecekler mi? Birlikte göreceğiz.
Lan Plüton diyor ki vursun diyor, adam vursun diyor, miyav diyor.
Hı. Miyav diyor.
Evet.
Pek de fazla uğraşmıyorum.
Ne bence? Bak ben.
Bakalım bu round. İkinci round. Elinde Guardian'ı var sadece. Kill çıkarabilecek mi? Smoke'larına düştü. C-site'da iki kişi var. Kendi takımından bombayı kurmayı deniyor şu anda. Kurdular. Bu roundu kazanırlarsa iyi olur onlar için. İkinci yarıda daha iyi bir skor çıkarabilirler. Burada Hellas'tan bir kill daha geldi bu arada. Gayet güzel.
İkinci kill'i çıkaramadı. Sona kalan sadece Klim ustası var. Bir kill çıkardı. İkinciyi de az daha düşürüyordu ki Tercan onu düşürerek skoru 12'ye getirdi ve ikinci yarı birazcık daha zor geçecek Hellas'ın takımı için. Hep birlikte göreceğiz. İkinci yarıya geldik. Mesela örneğin şurada Sumo direkt başlar başlamaz düşmesi birazcık oyun bilgisinden dolayı. Bu kadar hızlı düşmesi çok gereksiz. Bakalım burada girip kill çıkarabilecek mi? Cypher'ı düşürdü. Reis'i de düşürdü. Oğlum çok iyi. Burada Fade'i Clove'u da düşürecektik az daha. Yakındı.
Nice shot oğlum.
Burada Clove'u da Call Me God düşürerek skoru 13'e getirdi ve ikinci yarı iyi başladık. Bakalım maç nasıl geçecek? Çekişmeli bir maç mı olacak yoksa büyük bir skor farklı bitecek mi? Ben bu arada takdir ediyorum. Gerçekten güzel 2 kill çıkardı burada. Özellikle Reis'e iyi döndü.
Nice.
Pompalı oynuyor. Hala pompalı oynuyor adam ya.
Yok full stun'lı. Geri dönüyor main'e. Nice.
2 kill çıkardı.
One enemy remaining.
Son kalan kişiyi de bakalım düşürebilecek mi? Bu arada şu anda Helias'ın 14 kill'i var. Takımında en çok kill alan ikinci oyuncu. PLAT oyuncu. Yücelik Elo'da, Yücelik takımının içerisinde en çok kill alan ikinci oyuncu şu anda. Bunu belirtmek lazım. Burada Autor Tercan'a düşerek 4-10'luk skorla devam ediyoruz. Çekişmeli olacak gibi, maç dönecek gibi. Bir comeback gelecek gibi.
Nasıl bir trap lan?
Smoke düşeyim mi double'a?
Değil.
Gizlice bakmak yok.
Çok iyisin. Baba oynuyor kanka.
Mermim bitti, Allah kahretsin.
Hı.
Clove 23 yemiş. Mid'de vurdum herhalde. Uf.
Burada Helias kill alabilecek mi? Elindeki Spectre ile. Hayır, burada Seversun yalanı Vandal'ı ile Helias'ı düşürmeyi başardı.
Down B.
Round'u kim kazanacak ona bir bakalım. 2 ve 3'lük bir pozisyon var. Şu an defans takımı.
Bekle Jet beraber oynayalım. Kurmuyor bu arada.
Okey.
Evet, burada son kişi kaldı. Sova tek kaldı. Bakalım Sova
30 seconds left.
round alabilecek mi yoksa Kolmigadon'u da düşürüp 5. roundu da kazanabilecek mi kendi takıma da? Çünkü bonus round bu arada bu defans takımı için. Kazanırlarsa çok iyi olur. Maçı getiren round olur diyeyim size. Aa, vuracak gibi.
10 seconds left.
Ama Cypher alır gibi. Aldı gibi yani.
Ah. Ah, çok heyecanlı. Çok çok heyecanlı. Ah ulan. Çok çok heyecanlı bir roundtu. Gerçekten nefesimi tuttum böyle izlerken. Olsun olsun.
Çok iyi.
Vol'dan ayıklarsın lan. Nice oğlum, o da oradadır.
Oy, Smoke'tan bir kill de almayı başardı. Ona kalan Tercan var. O da long'da şu anda. Bakalım onu düşürebilecekler mi? Evet, onu da Kolmikat düşürerek skoru 11-5'e getirdi. Elias'ın 15 kill'i, Klima Ustası'nın 20 kill'i var. Takımında halen daha en çok kill alan ikinci oyuncu. Clove'u almış PLAT oyuncu. Bir daha belirtiyorum arkadaşlar bunu. İyi skorla ilerliyor şu ana kadar gerçekten. Hızlıdan C side oynadılar bu sefer. Bakalım bu round neler yapacak Hellas. Bir kill daha almayı başardı. Ultisini açtı. Side'de kapattı. 2 ve 3'lük bir pozisyon var. Burada Clove'u düşüremedi. Birlik pozisyon. Raze alabilir mi round'u? Kill düşürdü. Çok iyi, çok iyi. Oy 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 oy. Çok çok önemli bir round. Çok çok önemli bir roundtu. Onu da düşürdü ve skor 11-6. Cypher'a bir şey oldu orada galiba ya.
Orada Cypher'a bir şey oldu, duvara yapıştırıyor. <laughs>
Cypher.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Cypher ne oldu lan sana?
Klon taklidi yaptı.
Abi
Abi taklit. Hepsi planlı.
Abi yoru yapamıyor diye ben yapayım dedim.
Hayda, iş bana bulaştı ulan.
Hepsi planlı, hepsi teknik.
Tamam.
Abi 45 saniye sayar mısın?
Sakin ol ve
A koşuyor.
Çıktım. Daha çıkmadım.
Last'tan bir kill daha geldi. Son oyuncu Sova. Bakalım onu düşürebilecekler mi? Bomba kurulmuş. Takımını bekliyor bu arada. Bu gayet iyi bu arada. Gayet iyi bir hamle. Biz burada tek oynadı ama. Buraya bir smoke gelip bombayı çözmeye deneyebilirler. Onu da düşürdü Hellas ve skorumuz 11-7'ye geldi. Gayet güzel, çekişmeli bir maç geçiyor. Çok çekişmeli bir maç geçiyor gerçekten.
Bir işte ben A'da oynayalım. Clove B'de oynasın. Cypher Double Door C oynasın. Raze aynı şekilde oynasın.
Clove Herald B'de kalsın. Baktı fight yok. Backside'de kalmaya devam etsin. Her tarafı smoke atarsın.
Ah ulan, burada kendi Raze'i aim'ini dağıttı Hellas'ın ve sona kalan sadece Jet var. Bir kill düşürdü. O round alır mı?
Oğlum ne yapıyorsun? Sola ulti at, kendi base adam.
Kendi base'inde mi? Niye Spike oynamıyor mu?
Round alırsam mağazadan ne istersen veriyorum.
Beni dinle, safe kal.
Aha round.
Round alırsam mağazandan ne istersen alıyorum.
Bu teklif bana niye yapılmadı?
Aha. Round alırsan mağazandan ne istersen. Alırsan ne istersen alıyorum.
Tamam aldın ya.
Eyvah.
Aa be. Olur.
Sol tarafı.
Olmaz.
Oldu lan ha.
Çözdü mü lan?
Olmadı olmadı.
Yetişmez.
Hayır ya.
Ah ulan, ah ulan.
Hayır, vurmasa da yetişmiyordu ya.
Abi,
Sana değil oğlum.
Alamadı.
Alamadı o yüzden Sova'ya.
Ben bizim adamı da katmak istedim işin içine. Bence sayılmalı.
Bana da abi ya. Fakir.
Hayır.
Garibanları sevindirir.
Oyundan mikrofon basmayın.
Evet, skor 12 diye geldi. Bakalım. Neler yapacaklar? Hellas B'de başlamış. Omega entry verdi. Bile A side'a geldiler. City atarsa ölme ihtimali var diyeceğim. Reis yine aim'ini bozdu bu arada. Oy.
20 yemiş adam.
Hayır.
Elinize sağlık.
İnti.
Kaç kill aldın? 20. Abi tebrik ederim bu arada. Hellas gerçekten. Yani iyisin. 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 Kaç kill almışsın? 20 kill'i var ve bakalım bir skor tablosu kendime atayım. 20 kill'i var. 285 çatışma skoru ve lobideki 4. sıraya geçmişsin. Babanın 4 puan altındasın. Gayet iyi bu arada. Tebrik ederim. Gerçekten bir plat oyuncu için bence iyi bir performans gösterdin. İyi sayıda kill aldın. İyi de bir katkı sağladın. Ama şöyle oyun bilgisi konusunda birazcık eksikler var bence. Özellikle de böyle çok hızlı pozisyonlarda böyle ne yapacağını bilmiyorsun, böyle şaşırıyorsun, etrafında dönüyorsun falan.
Evet, bence de. Hı.
Ama bence aim'in güzel. Bir de şöyle bir şey isteyeceğim senden. Aim'ini böyle 5 roundluk bir de 1v1'de görmek istiyorum. Deneyebilir miyiz öyle bir şey?
Olur.
Mesela kimle? Örneğin atıyorum.
Fark etmez
Kim atmak ister vs? Şimdi bir de dediğim gibi 5 roundluk bir swift play atacağız. Bakalım aim'de 1v1 aim'de nasıl performans gösterecek onu merak ediyorum. Çünkü oyundan ilave bir de aim'ini burada görmemiz daha iyi olur. Oyunda bence gayet iyiydi. Gerçekten diyorum. Aim olarak iyiydi. Ama oyun
Bu aralar çok iyi değil ya aim'im.
Oyun bilgisinde ama dediğim gibi eksikler. LoL'e mi sardın?
300.
Yapamayın bu değil mi?
Şako main.
Akali. <laughs> 300 bin Akali.
Benim de 1 milyon kaynım var işte.
Oo.
1 milyon Garen. Selamünaleyküm.
1,5 milyon şak oynayan ben. <laughs>
Abi benden daha fazla LoL oynadı ama benden daha az bilgisi var ya.
Neden bu kadar ciddisin? Perdeleri bir açabilirsin Call Me God perdeleri ne zaman istersen. Perdeden erken çıkmayın. Tam yukarı kaldıktan sonra çıkacağız lütfen. Tamam. Aç perdeleri hilelerden. Şimdi bakalım. Bakalım. Oo, burada ilk piki birazcık kötü aldı. Cross açarak denedi. Bunu kaybediyor. Geçelim ikinci roundu. 5 round sadece birkaç round movement'larını görsek, birazcık crosshair placement'ını falan görsek çok iyi olacak. Bu Vandal çok güzel ama ya. T T T T bakıyoruz. Oğlum Call Me God da çok iyi vuruyor ha. Maçta böyle vurmuyordu.
Hayır.
Maçta böyle vursan kazanacaktınız ha Jet.
Hayır,
Call Me God.
Efendim?
Maçta böyle vursan kazanırdınız.
<laughs> Abi maçta aim fight atmadım ki.
Okey.
Maçta aim fight'ım yok ya benim.
Güzel güzel. İlk roundunu almayı başarıyor Les. Gayet güzel. Tek mermi koydu. Bakalım bakalım bakalım. Yok yak yak yak. Cross açıp piklemesi çok sıkıntı oluyor bence.
Mısın? Ben kazanırsam.
Çok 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 sabit pikliyorsun. Cross açıp bence pikleme ya.
Ama, Birinin kazanmasına izin verirsen sana alacağım.
Biraz hareketli ol.
Tamam.
İade yap. Bakalım bakalım. Oy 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 man. Olmigot ne yapıyor ya böyle? Yok, 1 ve 1'i kaybetti. 1 ve 1'i kaybetti gibi ama dediğim gibi şeyde gayet iyiydik bence. Evet. Evet. Olsun, olsun, olsun. Teşekkürler, teşekkürler. Gayet güzel bir video oldu bence. Gayet güzel bir maç oldu. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı arkadaşlar?
Ayıcım alacak mı?
Ayıcık.
Abi.
Selamlar öpüyorum.
Allah Allah. Nereden öpüyor acaba?
Nereden istiyorlar?
<laughs> Oğlum ne diyorsun sen ya? Eyvallah kardeşim benim.
Abi buradan birine selam gönderebilir miyim?
Tabii tabii.
Eddie Santana'ya. Anne. <laughs> Eddie Santana'ya selam gönderiyorum.
Abi ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Emir gel Kemir.
Ne dedin? Relaz ne dedin sen?
Abi boşver, anlayan anladı.
Aa, sen gizli mesaj.
Abi ufak bir şey söyleyebilir miyim rica etsem?
Tabii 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 buyur.
Ali Koç istifa.
Hayır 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 hayır.
Fazla politik olur bu.
Bu arada Fenerbahçe bu sezon şampiyon olur bence.
Yapma.
Ben söyleyeyim size.
Bok olur bu arada.
Asım video bitiyor ve Galatasaray penaltı kazanıyor.
Yani dalga geçmeyelim ya. Niye dalga geçiyoruz ki? Evet. Başka senin söylemek istediğin bir şey var mı Hellas?
Yok.
Abi dilenci değilim. Clutch hatırına bir
Ya aim'im bu aralar çok kötü olduğu için çok iyi oynayamadım bence.
Ortalama ya, bence iyiydi, fena değildi.
Evet. Ya, bence de orta.
Birazcık oynasın toparlanır.
Yani-
Okey. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.
Bye.
Şu Hellas deli gibi ya birazcık.
Bye.
Sizce de öyle değil mi?
Abone olmayan gay desek hocam sıkıntı olur mu?